Aslına bakarsanız ben konuşmamın genelinde kitaplarla olan bağımdan ve bana bugüne kadar kazandırdıklarından bahsetmek istiyorum. Çünkü iyi olduğumu düşündüğüm konularda büyük pay kitapları. Biz insanlar belli bir zamanda, belli bir çevrede dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla etkileşim içerisinde olduğumuz insanlar bu zaman ve mekan kavramıyla kısıtlı. Şimdi sizlere sorsam mesela, hayatta en çok kiminle tanışmak isterdiniz? Muhtemelen bazılarınızın verdiği cevaplar bundan belki yüzyıllarca yıl önce yaşamış kişiler veya şu an hayatta olup ama bir şekilde ulaşılması zor şahsiyetlerdir. Siz bana sorsaydınız ben hayatta en çok tanışmak istediğim kişinin <clears throat> Atatürk olduğunu söylerdim size. Fakat ben bunun mümkün olabileceğini gördüm. Aynen onun beni görmek demek, benim yüzümü görmek değildir sözündeki gibi. Ben onun bizlere bıraktığı bu kitap sayesinde, nutuk sayesinde, belki de normal hayatta o kısıtlı zamanlarda bana aktarabileceğinden çok daha fazlasını bu sayfaları okuyarak öğrenebildim. Ve yine Atatürk'ten bir örnek vermek istiyorum. Kendisine başarısının sırrı sorulduğunda şöyle demişti: Ben çocukluğumdan bu yana cebimdeki her iki kuruşun bir kuruşunu kitaplara vermemiş olsaydım, bugün başardığım hiçbir şeyi başarmam mümkün değildi. Yani düşünün, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük liderlerinden biri başarısının sırrını tek bir nedene bağlıyordu, kitaplara bağlıyordu ve bu hepimizin ulaşabileceği bir sırdı. Ben Atatürk'ten bahsettikten sonra artık oturabilirim izninizle. Ben işte kitaplara hep bu gözle baktım. Yani bundan yüzyıllarca yıl önce yaşamış olan bir filozof ya da bugün ulaşılması zor olan, işte atıyorum çok uluslu bir şirketin CEO'su ya da çok başka bir şey, bir ekonomik tetikçinin yazdıklarını okurken sanki böyle onlarla karşılıklı oturuyormuşum, sohbet ediyormuşum gibi bir lükse sahip olduğumu düşündüm. Üstelik istediğim zamanda, istediğim koşulda. Ben ayda minimumda 3 kitap okumaya çalışıyorum. İşte bir çok satan, bir klasik, bir iş hayatı ile ilgili kitap. Tercihimi bu yönde yaptım ve bugüne kadar çok büyük faydalarını gördüm bunun.
Dediğim gibi TEDx konuşmacısı olma teklifi geldiğinde bir kitap sayesinde kabul ettim bunu. Şu kitaptı o. TED gibi Konuş kitabıydı. Yani kısa bir süre önce bu kitabı okumuştum ben. Aslında sebebi ben bu kitabı okudum, çıkarım, harika bir konuşma yaparım değildi elbette ki. Aksine oradan hatırladığım bir cümleyle alakalıydı. İşte en doğru TED konuşması maksimumda 18 dakika sürer. Ha dedim, sanıyorum becerebilirim ben bu işi. Ve bu sayede de işte bugünü sizinle birlikte olma şansını elde ettim. Yine iş hayatından bir örnek vererek başlamak istiyorum. Ben erken bir yaşta bir evlilik yaptım. Şu an üniversite çağında bir kız, bir oğlan, iki çocuk annesiyim. Ve çocuklarım anaokuluna başlayana kadar onları kendim yetiştirme kararı vermiştim. Dolayısıyla bu dönemde iş hayatına ara verdim. Aslına bakarsanız biraz aynı sebepten, biraz da farklı sebeplerden dolayı üniversite eğitimime de ara vermek durumunda kaldım. Muhtemelen şaşıracaksınız. Şu an karşınızda lise mezunu olarak bulunuyorum. Çünkü hayatımın sonraki dönemlerinde de üniversite hayatını tamamlama şansına sahip olamadım ne yazık ki. Birçoğunuz izlemiştir diye düşünüyorum. Kendisi üniversite mezunu olmadığı halde bir üniversitenin mezuniyet töreninde yapmış olduğu konuşmasında Steve Jobs, Aç Kal Budala Kal başlıklı konuşmasında noktaları birleştirmekten bahsediyordu. İzlemeyeniz varsa şiddetle tavsiye ediyorum. Benim çok feyz aldığım bir konuşmadır o. Bahsettiği şuydu, bazen zor zamanlardan geçebiliriz ama sonra anlarız ki bazen o zamanlar bizim gelecekte faydamıza olabilir. Kendisi de ekonomik sebeplerden dolayı üniversite eğitimine ara vermek durumunda kalmıştı. Ve o dönemde ücretsiz olarak aldığı kaligrafi dersleri sayesinde işte Mac'i yaratırken şu an grafikerlerin ve birçoğumuzun kullandığı harf fontlarını yaratabilmişti bilgisayarda. İşte benim de buna benzer bir deneyimim oldu. Çocuklarımla evde geçirdiğim o dönemi ben kitap okuyarak tamamladım. Ama böyle deli gibi kitap okuyorum. Yani ne bulursam okuyorum. Dergi, gazete, kitap, ekonomi, dünya, felsefe, uzay. Günde bir kitap bitirdiğim zamanlar oluyordu. Neyse sonra çocuklar büyüdüler, anaokuluna başladılar. Dolayısıyla bende de böyle kaşıntılar başladı. Çünkü asla evde oturabilecek biri değilim. Ve bulunduğum bölgede bir fabrika açılacağını duydum. Ve o fabrikada çalışmak istediğime karar verdim. Oturdum, bir CV hazırladım, fabrikaya gittim. Fakat fabrika inşaat halinde henüz.
Bir şantiye alanı ve bir şantiye kulübesi var. Gittim kapıyı çaldım. İçeride 7-8 beyefendi oturmuşlar. İşte kimi takım elbiseli, kimi inşaat baretiyle. Merhabalar dedim, ben bu fabrikada çalışmak istiyorum. Dolayısıyla izninizle bir CV bırakmaya gelmiştim. Tabii şaşırdılar. Yani inşaat alanında gayet böyle şık giyimli bir bayan, pardon kadın gelmiş, CV bırakıyor. Aldılar. Ben arabama doğru yürüyorum. O esnada kulübeden bir beyefendinin koşarak bana geldiğini gördüm. Dedi ki Sema Hanım, CV'nizi inceliyordum. Bir şey gördüm, sormak istiyorum. Bu arada ben bu CV'yi hazırlarken biraz farklı bir CV hazırladım. Ama o dönemde, yani bundan belki 20 sene öncesinden bahsediyorum. Böyle işte farklı CV'ler hazırlayın, rakiplerinizin önüne geçin diyen uzmanlar falan çok fazla yok. Neyse, ben CV'yi hazırlarken dedim ki yani ya alıp bu CV'ye gülecekler ya da beni anlayan biri çıkacak. Öyle bir risk aldım. Beyefendi dedi ki bana, ya aldığınız eğitimler bölümünde Six Sigma Ways'i gördüm. Acaba dedi bu eğitimi nereden aldınız? Dedim, oltaya geldi. Şimdi beyefendinin bahsettiği o sistem o dönemde dünyanın önde gelen birkaç şirketinde uygulanıyor. İşte General Electric, Motorola gibi. Ve Türkiye'de de zannediyorum bir veya iki holdingde çalışanlarına verdirmiş durumda bu eğitimi. Bakın dedim, şöyle izah edeyim. Şimdi dedim, eğer sizin zamanınız varsa, vaktiniz varsa, paranız varsa ya da çalıştığınız kurum size bunu sağlıyorsa gidiyorsunuz bir eğitim kurumuna hafta sonu 2 günlük bir eğitim alıyorsunuz ve size bir sertifika veriyorlar. Ben dedim bu konu hakkında bulabildiğim tüm kitapları okudum. Dolayısıyla o kursu almış, eğitim almış birçok kişiden daha fazla hakim olduğumu düşünüyorum bu konuya. Neden yazmayayım diye düşündüm dedim. Beyefendi tabii aldığı cevap karşısında şöyle bir durdu, gülümsedi. Aslına bakarsanız haklısınız, ben bir sürü eğitim aldım ama hangisini ne kadar hatırladığımı sorarsanız bir muamma, gerçekten tartışılabilir dedi. Yani dedi, gördüğünüz gibi şu an inşaat halindeyiz. Fabrikamız tamamlandığında size dönüş yaparız dedi. Teşekkür ettim. Fakat tabii inşaat devam ederken ben yine duramıyorum. İş aramaya devam ediyorum. O bulunduğum beldenin belediyesinin Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde hizmet vermeye başladım. O beldeyi turizm fuarına hazırlıyoruz. Türkiye'nin en büyük fuarına. Ve ben gördüm ki yani beldede inanılmaz güzel restoranlar var. Böyle gurmelerin falan keşfetmesi gereken.
Çok güzel el sanatlarının yapıldığı, satıldığı mekanlar var. Ama hiçbir tanıtım yapmamışlar. Hiçbirinin broşürü bile yok tanıtımla alakalı. Dedik bu böyle olmaz. O dönem belediyedeki basın yayın müdürü de çok böyle özverili çalışan bir beydi. Onunla birlikte gittik, her mekanı fotoğrafladık, her birine ayrı tasarımlar yaptık falan. Ama tabii fuarlarda böyle sadece kuru kuru broşür dağıtmakla pek ziyaretçi alamazsınız, ikram yapmanız gerekir. Fakat gidip görüştüğümde mekanlar çok sıcak bakmıyorlar. Çünkü muhtemelen fuarın ne olduğunu bile bilmiyorlar ve nasıl bir getirisi olur emin değiller. Dedim bu böyle olmayacak, ne yapayım, ne yapayım? Kaymakam Bey'e çıktım. Dedim sayın kaymakamım, durum böyle böyle. Dedi ne yapacağız, çözümün nedir, benden ne istiyorsun? Çok basit efendim dedim. Siz arayacaksınız, diyeceksiniz ki sen şundan şu kadar veriyorsun, sen bundan şu kadar veriyorsun. Sizi kimse kıramaz dedim. Gerçekten de öyle oldu. Böyle inanılmaz ikramlar geldi bize. Fakat bulunduğumuz beldeyle ilgili de herhangi bir tanıtım kitabı da yok. Biz yine basın yayın müdürüyle oturduk, arşivleri karıştırdık, uzmanlara danıştık, fotoğraflar çektik. İşte o yazıyor, ben İngilizceye çeviriyorum falan. Bildiğiniz bir guide oluşturduk. Yani matbaaya girecek ve fuara yetişecek. Fakat son anda encümenden red kararı çıktı. Tabii böyle olunca ben hemen çok acil bir şekilde sponsor arayışına giriştim. Ve aklıma o fabrika geldi. Bu arada fabrika açıldı. Tabii beni arayan falan yok. Ha dedim, anlamadılar. Çok da umursamadım çünkü sevdiğim bir işim var o esnada. Neyse biz fabrikaya gittik, görüşmeyi yapıyoruz. Gerçekten de yardımcı oldular. O esnada konuşurken konuştuğumuz müdür bey bir an döndü. Bana dedi ki, hanımefendi dedi, siz burası inşaat halindeyken buraya gelmiş olabilir misiniz? O an ben de dikkat ettim ve fark ettim ki o gün konuştuğum bey. <laughs> Evet, doğru dedim, haklısınız, evet gelmiştim. Ya dedi, biliyor musunuz biz sizin inşaat esnasında CV'nizi kaybetmişiz. Aradık aradık bulamadık ve size bir türlü ulaşamadık bu sebeple. Yani dedi, eğer hala düşünüyorsanız buyurun gelin, konuşalım bu konuyu. Dedim çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir işim var. Kimseyi de yarı yolda bırakmak istemiyorum. Ve işte o işe kabulüm benim şu kitabı okumam sayesinde olmuştu. Her neyse biz fuara gittik. Böyle müthiş bir fuar geçirdik. İnanılmaz ziyaretçimiz var. Profesyonellerden, protokolden, halktan. Fuar bitti. Ben çok mutluyum ama oradan taşınmam sebebiyle o işi bırakmak zorunda kaldım. Ve İzmir'e geri döndüğümde Arkadaşlarımla sohbet ederken bana hep şunu söylediler. Sema, işte büyük şehirde iş bulman daha zor olabilir. Lütfen kendine bunu hazırla, demoralize olma. Ama ben hiç öyle düşünmedim ve biliyor musunuz ne oldu? Ben daha hiç iş aramaya bile başlamamışken o fuarda tanıştığım fuarcılık sektöründen bir beyefendi beni aradı. Dedi ki İzmir'e geldiğinizi duyduk. Biz sizin fuardaki çalışma potansiyelinizden çok etkilendik. Eğer düşünürseniz lütfen gelin görüşelim, bizimle çalışmaya başlayın. Ve ben uzun yıllar o firmada hem proje müdürlüğü hem uluslararası ilişkiler müdürlüğü yaptım. Ta ki kendi firmamı kurup dünyadaki birçok fuarın temsilciliğini alana kadar. Size konuşmamın başında üniversiteyi bitiremediğimden bahsetmiştim. Eğer öyle bir imkanım olsaydı hayalim diplomat olmaktı. Fakat ben gerek bu fuarlara, yurt dışındaki fuarlara götürdüğüm alım heyetlerinde, orada o protokol düzeyinde kurduğum ilişkilerde, gerek işte az önce beyefendi bahsetti, dernekler ve odalardaki görevlerim sebebiyle bir şekilde aynı bir diplomatmış gibi, gönüllü elçiymiş gibi aynı temaslarda bulundum ve ülkeme hizmet etme şansı elde ettim. Dolayısıyla benim açıkçası ben şöyle görüyorum, benim kendi kendimi yetiştirme çabam ve aynı zamanda bana verilen işin üstüne kendi isteğimle bir şeyler koyma gayretim beni o noktadan bu noktaya getirmişti. Yani adeta bir domino taşı etkisi gibiydi bu. Tabii şimdi ben böyle bilgiye çok aç bir insanımdır, öğrenme hevesli bir insanımdır ama bu esnada tüm bunları anlatırken zaman değişti. İşte az önce bahsetti konuşmacılarımız. Artık benim böyle daha çok bilgiye çok daha kolay ulaşabileceğim bir ortam sunmuştu bize. Evet, internetten bahsediyorum. İnsanlar internette nasıl zaman geçiriyorlar bilmiyorum ama benim için internette zaman geçirmek, örnek vermem gerekirse ben günlük siyasi bir olayı okurken bile bir anda böyle kendimi Avrupa Birliği'nin kuruluş sürecini okurken bulabiliyorum. İnternet aynı zamanda bize kendimizi tanıtma fırsatı da verdi. Özellikle sosyal medya bu imkanı verdi bize. Ben sosyal medyayı sosyal bir CV olarak görüyorum. Dolayısıyla lütfen naçizane tavsiyem bu CV'yi doldururken dikkat edin. Bir şey paylaşırken bana ne faydası var, okuyana görene ne faydası var diye bir kez daha düşünün. Ve hani bu tanıtımı yapmak istemeyebilirsiniz de ama hani bir Ali Koç falan değilseniz yapmanızı tavsiye ederim ben. Tabii bunun dışında Olmadığınız biri gibi de görünmeye çalışmayın. O Mevlana'nın sözündeki gibi, yani ya olduğunuz gibi görünün ya göründüğünüz gibi olun. Bu görünür olduğumuz her alanda geçerli. Sosyal medyada buna dahil. Ve hani Türkiye'de çok kullanılan bir söz vardır. Ne olduğunuzu bilin denir hep. Ben hep şey söylüyorum, ne olduğumuzu bilmek çok önemli ama ne olmadığımızı bilmek de çok önemli. Çünkü böyle olunca bir kere en önemlisi haddimizi biliyoruz bilmemiz gereken konularda. Ve o olmadığımız şey için kendimizi yetiştirme gayreti içerisine giriyoruz. Ve sosyal medya ile ilgili son söyleyeceğim şey, sosyal medya biliyorsunuz bizim sosyal, toplumsal, siyasal olaylarımız için de önemli, yadsıyamayız bunu. Örneğin ülkede yapılacak bir referandumda bile tercihinizi belirtin lütfen. Tercihinizden dolayı size kim ne derse desin, asla fikrinizi açıklamaktan çekinmeyin. Ve lütfen rica ediyorum sebepleriyle birlikte yazın. Çünkü karşıdakini ikna etmek istiyorsanız sebeplerinizi belirtmeniz gerekiyor. Şimdi burada tabii bir de üslup çok önemli. Yani ben bugüne kadar kendisine hakaret edilen bir kişinin fikrini değiştirdiğini görmediğim gibi aynı zamanda o hakaret eden kişiyle bazen aynı düşünceyi savunuyor olmaktan dolayı bile rahatsızlık duyduğum zamanlar oldu. O yüzden ne söylediğimiz kadar nasıl söylediğimiz çok büyük önem arz ediyor. Size bazı deneyimlerimden bahsettim. Elbette ki hayat her zaman iyi tecrübelerden oluşmuyor. İyi günlerimiz var, kötü günlerimiz var. Benim de oldu. Çok hata yaptığım zamanlar oldu. Bunun bedelini çok ağır ödediğim zamanlar oldu. Hem madden hem manevi olarak. İşte bu zamanlarda ihtiyacımız olan tek bir şey olduğunu düşünüyorum. O da şu, yeniden deneme cesareti. Böyle sıfır tükettiğim zamanlarda cebimde sadece bu cesaret vardı. Bu sayede yeniden başarabildim. Ve <clears throat> bu umutsuz anları deneyimlemenizi elbette ki tercih etmem. Ama pes etmediğiniz müddetçe, kendinizi suçlamayı bırakıp ne yapabilirimi düşündüğünüz müddetçe gerçekten yokluk yaratıcılığı tetikleyen bir şey. Süremi aştım. Sürekli gözüm süreye takılıyor. Size toparlamam gerekirse 3 ana konudan bahsetmeye çalıştım. Kendinizi tanıyın, işte kendinize yatırım yapın, öğrendikleriniz okul hayatınızda sınırlı kalmasın. Kendinizi tanıdıktan sonra kendinizi doğru tanıtmaya çalışın ve bunun için şu an bizlere sunulmuş en uygun ortam sosyal medyamız. Üstelik bedava. Ama biliyorsunuz bedava olan şeyler bazen bize pahalıya mal olabilir. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, lütfen paylaşımlarınıza dikkat Edin, naçizane benim tavsiyem. Hatalar yapabiliriz. İşte önemli olan yeniden deneme cesaretimizi kaybetmemek. Bugünkü TEDx konusu sınırlardı ama fark ettiyseniz ben bu kelimeyi hiç kullanmadım. Çünkü bu kelime benim kişisel lügatımda yer almayan bir sözcük. Yani hepimizin bazı durumları var. İşte çok eleştirilir ama ben çok seviyorum. Mesela Recep İvedik'i izleyenler bilir. Ninesi ona bir liste veriyordu. İşte iş bulacaksın, para kazanacaksın, ondan sonra saygınlık elde edeceksin, bir kız bulup evleneceksin. İşte ne bileyim, benim gibi bu sırayı böyle alt üst etmiş olabilirsiniz. Diplomanız olmayabilir, eğitiminiz yetersiz olabilir, diplomanızı alamamış olabilirsiniz, sahte diplomanız olmayabilir. Bu liste böyle uzar gider sabaha kadar ancak gerçekten hani sınırları bir kenara bıraktığınızda, çünkü ben dediğim gibi inanmıyorum, bunu sadece beynimizde yarattığımız bir illüzyondan ibaret olduğunu düşünüyorum. O zaman her şey mümkün diye düşünüyorum. Muhtemelen bunun ne olduğunu merak <laughs> ediyorsunuzdur. Bunu açtığımda size gelecekle ilgili iki seçenek gösteriyorum aslında. Gördüğünüz gibi, bu arada mikrofonum da düştü. Ya sınır sizsiniz ya da sınırsızsınız. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.